Merhaba sevgili teraziler, doğum gününüz kutlu olsun. Yeni yaşınızın dilediğiniz bütün güzellikleri gerçekleştirmesini dilerim. Ekim ayının özellikle ilk yarısında geçtiğimiz ay yaşadığımız güneş ve ay tutulmalarının etkisini hissetmeye devam ediyor olacağız. Burcunuz üzerinde bir Merkür Retrosu yaşandığı için geçmişle ilgili düşünceleriniz, eski zamanlar sık sık aklınıza gelebilir. Daha önce tamamlamadığınız, üstünü örttüğünüz, yarım bıraktığınız konularda özellikle ayın ilk iki haftasında çözüm bulmanız konusunda sizi destekleyecektir. Ayın ilk yarısı yapacağınız yenilikleri düşünmek, alacağınız kararları gözden geçirmek, önceliklerinizi belirlemek açısından çok güzel bir dönemde olacaksınız. Çünkü bu ay ışığınız her zamankinden daha yüksek olacak ve hayatınızda çok güzel yenilikler başlayacak. Bu yenilikleri sizin alacağınız kararlar ve düşünceler yöneteceği için bu anlamda birazcık stratejik ilerlemeniz, plan yapmanız ve bu planları on üç Ekim'den itibaren hayata geçirmeniz çok güzel olacaktır. beş ve sekiz Ekim tarihleri arasında özellikle iş ortamınızda, çalışma koşullarınızda bir takım enerjinizi aşağıya çekecek durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönem yanıltıcı ve aldatıcı durumlar gündeme gelebileceği için yeni girişimlerde bulunmamanız, yeni adımlar atmamanız çok daha isabetli olacaktır. E, Bu dönem tabii sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bağışıklık sisteminizi güçlendirici takviyelere yer vermek, uyku düzeninize, beslenmenize dikkat etmek de yine e, bu günleri daha olumlu geçirebilmenize yardım edecektir. Özellikle beş ve sekiz Ekim e, tarihleri arasında yaşadığınız belirsizlikler, takıntılı düşünceler on üç Ekim haftasından itibaren daha netleşmeye ve aklınızdaki pek çok sorunun cevabını bulmanıza yardım edecektir. on üç Ekim haftası yine burcunuz üzerinde bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ay beklenilmeyeni beklemeniz gerektiğini gösteriyor. Sürpriz gelişmeler, şaşırtıcı haberler, aniden gelişen durumlar hayatınızın oldukça hareketlenmesine ve renklenmesine yardım edecektir. Tabii bu beklenilmeyen etkileri ilişkileriniz aracılığıyla yaşayacağınız için belki ilişkilerinizde sürpriz bitişler, belki sürpriz aşklar, yeni başlayan durumlar da gündeme gelebilir. Ee, karar alarak, e, hedefinize odaklanarak ilerlerseniz çok daha güzel ve e, keyifli bir zaman geçirebilirsiniz. Düşündüğünüz her türlü girişimi başlatmak, yeni kararlarınızı hayata geçirmek için on beş Ekim'den itibaren çok güzel bir zaman diliminde olacaksınız. Çevrenizden çok güzel destekler bulabilirsiniz. Girdiğiniz ortamlarda dikkat çekebilirsiniz. Işığınız, enerjiniz çevrenizdeki insanlar tarafından fazlasıyla dikkat çekecektir.
E, ay ortasında ancak on beş ve yirmi Ekim tarihleri arasında e, biraz özellikle bilinçaltınızda bastırdığınız duygular, e, stresli zamanlar yaşamanıza neden olabilir. Ay geneline baktığımızda Mars on ikinci evinizde hareket ettiği için İçeride bastırdığınız bütün o durumlar dışarı çıkmak isteyecektir. Bu dönem ruhsal çalışmalar yapmak, Reiki gibi, meditasyon gibi danışmanlıklar almak, belki astroloji danışmanlığı almak da çok daha iyi hissetmenize yardım edecektir. Çünkü içi, içinizde bir iç savaş yaşanacağını söyleyebiliriz. Özellikle bastırdığınız bütün o duygular, geçmişle ilgili bütün travmalarınız içsel açıdan huzursuz hissetmenize neden olabilir. Enerjiniz düşebilir, eskisi kadar hareketli ve çevik olmakta zorlanabilirsiniz. Az önce de belirttiğim gibi bu dönem oldukça hani danışmanlık almanız, o bilinçaltınızı temizlemeye yönelik çalışmalar yapmanız çok daha huzurlu hissetmenize yardım edecektir. yirmi yedi Ekim'de Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay beklediğiniz paraların, ilişkilerinizde ihtiyaç duyduğunuz maddi manevi desteklerin gündeme gelmesine yardım edebilir. E, tabii ki maddi açıdan güvende hissetme, rahat yaşama, kaliteli konforlara ulaşma arzunuz da yine bu dönem fazlasıyla vurgu kazanacaktır. Gizemli konular, geçmişte kapatılan, e, sizden gizlenen gerçekler merakınızı fazlasıyla uyandırabilir. E, bu dönem e, korkularınızın üstesinden gelmek için daha fazla okumanız, araştırmanız, sevdiğiniz insanlarla sohbet etmeniz, merak ettiğiniz pek çok sorunun cevabını bulmanıza yardım edecektir. Ekim ayının harika bir ay olmasını dilerim ve yeni yaşınızın dilediğiniz bütün mutlulukları getirmesini dilerim. Kasım ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.